Herkese merhaba, ben Bahar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere iftara misafirlerim var. Şöyle ki çarşamba ve perşembe olmak üzere, yani 5 ve 6 Mart'ta misafir ağırlayacağım. Yarın Adem geliyor. Perşembe günü de burada tanıştığım bir çift arkadaşım var, Gözde ve Şafak. Onlar gelecekler iftara. O yüzden şimdiden bir tatlı yapayım dedim. Bugün de günlerden salı. Ne tatlısı yapacaksın diye sorarsanız latte pasta yapacağım. Bir tane influencer'dan gördüm. O da misafirlerine yapmıştı. İnşallah güzel olur, o tarifi yapacağım. Yarınki menüyü şu an paylaşmak istemiyorum. Yarın sizlerle iftar menüsünü hazırlarız. Perşembe'de ayrı bir vlog olarak çekerim. Çünkü uzun olabilir. Perşembe'de başka misafirlerimi, Gözdeleri ağırlayacağım. Onları da ayrı bir videoda çekerim diye düşünüyorum. Hem bana bir aktivite oluyor hem de buraya bir şeyler çekmeyi çok seviyorum. Şimdi gelin sizlerle latte pasta yapmaya başlayalım. Malzemelerimizi az çok göstereyim sizlere hemen. Evet, malzemelerimiz şöyle. Biraz şaşırdım açıkçası. Sıvı bir şey yok çünkü. 5 yumurta var. Bir su bardağı şeker var. Bir su bardağı un ve 3 yemek kaşığı ayrıyetten un var. Ve kabartma tozu ve şekerli vanilin. Yani pandispanyası bu kadar. O yüzden biraz şaşırdım sıvı bir şey yok diye. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Deneyeceğiz. Sonra kremasını falan yapacağız. Üstüne de şöyle şunlardan aldım. Şöyle iki tane çikolata aldım. Üzerine süslemeye de şundan aldım. Bunları da hallederiz. Aslında magnolia yapacaktım ben. O da güzel oluyordu. Bir değişiklik olsun dedim. Bu pastayı hiç yapmadım. Yapayım deneyeyim dedim. Şöyle. Da katalım. Bunu bir çırpalım. Şöyle bir kıvam elde ettim. Biraz sarı gözüküyor ışıktan kaynaklı ama beyazlaştı yani. Kendi bilgilerime dayanarak şöyle ben biraz ılık su koyacağım. Yarım çay bardağı kadar. Daha güzel olacağına inanıyorum. Unumuzu koyalım. Şekerli vanilimizi de ekleyelim. Böyle 1, 2, unumuzu da ekleyip Yağlamadım. Yağlamadım. <laughs> Tepsimi yağlamayı unuttum. Allah'ım sen büyüksün, yapıştırma ne olur. Amin. Şöyle. Gel bakalım fıstık. İnşallah güzel olursun. Yağlamadım zaten. Şunu da 180'e indirelim. Okey. Şimdi muhallebi sizin için hemen size tarifini vereyim. 4 su bardağı süt koyacağım. Su nereden çıktı? Süt koyacağım. Şurada 4 yemek kaşığı nişasta var. 2 yemek kaşığı un var. 7 yemek kaşığı şeker koyacağım. 1,5 tatlı kaşığı granüllü su da açacağım. Şekerli vanilya koyacağım ve ılıdıktan sonra muhallebim bir kutu krema koyacağım. Ben şimdi bunu hemen hazırlayayım. Orucunuz nasıl gidiyor bu arada? Yani Ramazan ayı nasıl geçiyor? Mart ayında olduğumuz için biraz havalar da soğuk. Açıkçası çok susanmıyor. Ben çok susamıyorum ki evdeyim zaten. Çok fazla susamıyorum. Ama böyle evi süpüreyim, ev iş yapayım biraz tabii ki vuruyor ama açlık da beni şu ara çok zorlamadı. Bakalım ilerleyen zamanlarda özellikle ilk 2 haftadan sonra vurmaya başlıyor. Önce şekerimi, nişastamı, unumu ve sütümü aldım. Onu bir kaynatayım. Vanilimi ekleyeceğim. Biraz kaynadıktan sonra kahvemi ekleyeceğim. Size hemen bir kısa bilgilendirme geçeceğim. Şimdi muhallebenin içine sütümü, şekerimi, unumu ve nişastamı koydum. Daha sonra kaynadıktan sonra bir paket şekerli vanilya koyacağım. Sonra 1,5 tatlı kaşığı granül kahveyi atacağım. Daha sonra 4 su bardağı olarak kullandığım sütün 1 su bardağı falan kalıyor. Onu da bir tatlı kaşığı granül kahve ile sulandırıp keki ıslatacağım. Ufak bir detay, onu kaçırmışım. Hemen şimdi ona baktım. Beni mahcup etmez. Of of of. Yalnız size pandispanyayı göstermem gerekiyor. Açmayacağım ama şöyle şuradan bir bakalım. Kız dur, ışık. Işık terste kaldı. Heh. Evet, mükemmel. Ama ben bunu böyle olursa neresine muhallebi ekleyeceğim? <laughs> Bakacağız artık buna. Şurada oluyor gibi. Şekerli vanilimizi koyalım. Granül kahvemde buçuk tatlı kaşığı koyacağım. Bir. Hadi şu da benden olsun. Bakın şöyle bir şey oldu.
Çok kabardı. Yani nereye muhallebiyi koyacağım? Bir bakın Allah aşkına. Üstünü böyle kestim. İstesem böyle yapamam. Yani desem ki kabarsa bana bu lazım, olmaz. Neyse, muhallebimiz de şöyle oldu, oluştu. Bu beklesin biraz. Şimdi bir su bardağı sütle ıslatmak için şunu açacağım. Latte oldu arkadaşlar bu. <laughs> Şöyle bir kabım vardı. Şimdi bir dakika. Bunu ıslatmak için kullanacağım. <laughs> Ben ne yapmayı unuttum?
Merhaba.
Ne yapmayı unuttum? Ne yapmayı unuttum ben? Kekin ben şeyi, adı neydi onun adı? Borcamı yağlamayı unuttum. Borcamı yağlamayı unuttum. İnşallah, inşallah bir şey olmayacak. Ben de pandispanya. Şimdi ben bunların soğumasını beklerken gideyim duş alayım. Çünkü bugün bayağı yoruldum. Halı falan da sildim birazcık. Sonra gelip sizle bunları birleştiririz. Şimdilik hoşçakalın. Duşumu aldım geldim. Şimdi tatlımın şöyle buluşturdum. Anladınız siz. Kremamızı koyacağız. Birazcık ılıtıp içinde çikolatamızı eritip üstüne dökeceğiz. Ben ne yapmayı unuttum biliyor musunuz? Bu kremanın içinde bir tane daha krem, yani muhallebinin içine krema katacaktım. Onu yapmayı unuttum ve öyle üstüne döktüm. Tadında bir kötülük yok ama kıvamı büyük bir ihtimalle daha akışkan olacaktı. Bunun yüzünden akışkan olmadı. Şöyle iki tane çikolatamı yavaştan açayım. Çikolatalarını koydum. Yavaş yavaş eriteyim. Şarjım biraz azaldığı için size geri kalan kısmını gösteremedim. Yani çekemedim daha doğrusu. Ben o yukarıdaki, yani üst katmandaki ganajını yaptım. Süslemesini de yaptım. Gayet güzel oldu. Şimdi size göstereyim. Dolaba koyacağım. Dolapta biraz çünkü dinlenmesi gerekiyor. Üstünün çikolatasını erimemesi lazım. Hemen gösterip dolaba koyacağım. Bakın şöyle bir pasta oldu. Şöyle göstereyim. Üzerine çikolata sosu yaptım. Şöyle bir desen verdim. Gayet güzel oldu diye düşünüyorum. İnşallah tadı da güzeldir.
Tatlımı dolabıma koydum. Yarın içinde şöyle dolaba koymuş olduğum kuşbaşı etlerimi çıkardım. Sabaha kadar çözülsün. Bunu böyle haşlayıp güzel bir yemek yapacağım. Daha sonra bezimi şöyle kaynatmıştım. Onu da dökeyim. Artık mutfakta işim bitmiş bulunmakta. Gece sonra kalkacağız. Daha sonra yarın tekrar sizlerle bir araya gelirim. Yarın sabah yapacağım işler bayağı var. Çamaşırlar falan var. Onları toplayacağım. Yerlerine yerleştirilecek. Bir tur evi süpürürüm. Yani üstünden geçerim çünkü ev temizdi. Sonra yemeklere başlarım diye düşünüyorum. Zaten o şekilde akşam olur. Gece kalk yat falan derken sabah biraz geç uyanılıyor. 11 falan oluyor yani uyanmam. Saat de şu anda 12. Artık benim gidip dinlemem lazım. Çünkü bugün sabah saat 7.50'de kalktım. Gece saat 4.30 gibi kalkıyorum. 6'dan 6 gibi falan yatılıyor. O yüzden yoruldum gerçekten. Şimdilik sizleri kapatıyorum o halde. Yarın görüşürüz. Herkese günaydın. Yeni bir günden merhabalar. Dün akşam kapattığım yerde, yani mutfağımda tekrar açmış bulunmaktayım. Sabah kalktım. Evi toparladım güzelce. Etimi koydum. O da yavaş yavaş pişsin diye. Bir tur evi süpürdüm. Kendim hazırlandım. Şimdi sizlerin yanına geldim. Şu an Rus salatası yapacağım. Onun soğumasını beklerken de diğer yemeklerimi yaparım diye düşünüyorum. Kısacası şimdi size menüyü söyleyeceğim ama önce etlerimi göstereyim. Şöyle etlerimi güzelce düdüklüde haşladıktan sonra kavurdum. Bunu ne yapacaksın Bahar diye sorarsanız ben İskender yapacağım. Ev usulü İskender yapacağım yani. 3 kişi olduğumuz için de bu kadar et çıkardım. Çünkü ben çok fazla yemiyorum zaten. Bu şekilde etlerim hazır. Ben ne yapacağım diye sorarsanız İskender yapacağım ana menü. Önce çorbadan başlayayım. Mercimek çorbası yapmıştım. O hazır duruyor. Mercimek çorbam var. İskender yapacağım. Yanına pirinç pilavı yapacağım. Rus salatası yapacağım. Normal yeşil salata yapacağım. Sarmam var dolapta, onu çıkaracağım. Başka ne yaparım bilmiyorum. Şu anlık benim bu şekilde. Dün tatlımı da size gösterdim. Tatlımı da gece sahurda yedik. Gayet tadı güzel olmuştu. Çok hafif olmuş. Tam Ramazan'a özel bir pasta oldu. Yani tatlı oldu. Ağır değil, insanı yormuyor. Bu şekilde hazırladım. Şimdi gelin sizlerle Rus salatası hazırlayalım. Evet. Sizin menüler nasıl? Yani neler yapıyorsunuz mesela? Ben menü bulmakta zorlanıyorum ki herkes bence zorlanıyor. O yüzden ne yapsak ne etsek zaten bir de aç olduğun için canın her şeyi istiyor da böyle tuhaf bir süreç oluyor. O yüzden mesela ne yapacağım çok bilmiyorum.
Yarın da misafirim var. 2 günlük menüyü bir hafta düşündüm arkadaşlar. Gerçi bugün yapacağım menü belliydi. Bunu yapmak istiyordum. Yani menüyü bulduktan sonra geri kalanı kolay oluyor açıkçası. Yapmasında bir şey yok. Ama o menüyü bulana kadar geçen süre gerçekten zor oluyor. Şöyle birazcık tuz serpiştiriyorum. Bir de bir sarımsak getireyim. Çok yoğurt yoğurt sevmiyorum. Yani biraz böyle kıvamlı olması gerekiyor. Mayonez katmadım kıvamlı demişken. Bunlara koymak istiyorum. Hem kişiye özel olur hem de güzel bir sunum. Şöyle havuç tarator yapacağım bir de. Telefon görüşmem oldu. O yüzden bunları yapmış bulundum. Şöyle birazcık yağda, birazcık da tuz attım. Biraz böyle hafif. Ay nereye tutuyorum kamerayı? <laughs> Şöyle birazcık öldürdüm havuçları. Çok da böyle şey pişsin istemiyorum böyle. Yumuşasın yeter benim için. Bu soğurken ben de buzluktan sarmamı çıkaracağım. Böyle biraz sarma çıkardım. Biraz da lahana sarması çıkardım. Bu ikisini pişireceğim. Önce suları bir hallolsun. Yani suyunu kaynatıyorum. Daha sonra da buzluktan şöyle biraz patatesli annemin yaptığı el açması börekleri var. Onları çözdürüp fırında güzelce ısıtacağım. Aynı yeni pişmiş gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Zaten İskender'in altında ekmek olacağı için çok fazla yenmeyecek. O yüzden ortaya böyle tadımlık da olsa biraz koymak istiyorum. 3 kişiyiz zaten. Ben çok hamur işi yememeye çalışıyorum. Atakan'la da Adem'e yeter diye düşünerekten böyle az çıkardım. Zaten insan oruçta böyle çok acıkıyor ama midesi küçüldüğü için çok da bir şey yiyemiyor. Çorba var, İskender yapacağım, pilav yapacağım, lahana sarması var, normal sarma, yaprak sarması var, börek var, normal salata var, havuç tarator yaptım, Rus salatası var. Azar azar hepsinden biraz yapmaya çalıştım açıkçası. Niye göstermiyorum bilmiyorum, oraya bakarak konuşmuşum. Azar azar da olsa biraz yapmaya çalışıyorum. Çünkü hani biraz çeşitli olsun, hepsinden azar azar olsun yiyelim diye düşünüyorum. Görürsünüz bunlardan yine kalır zaten akşamda. Tatlım da var. Çayla birlikte çekirdek de aldık. Bugün mükemmel. Şimdi ben şey yapacağım. Bunları hazırlayayım. Pirincimi suda ıslatacağım kaynar suda. Şu an bir işlemim kalmıyor. Biraz dinlenirim. Şu an 3 çeyrek. Yaklaşık 5 gibi falan ben bunları yaparım. 5:30 gibi hatta salata yaparım. Hıçkırık tuttu. <laughs> 6 gibi de pilavımı yaparım diye düşünüyorum. Hıçkırık tuttu beni. Ben kapatıyorum. Sizi bir kapattım bir kapattım gerçekten. Telefonum şarj ettim. O ara annemlerle falan konuştum derken size çekmeyi biraz ihmal ettim diyebilirim. Ne yaptım diye sorarsanız dolmalarım pişti. Salata yaptım şimdi. Havuç taratorumı hallettim. Daha sonra şimdi soframı hazırlayacağım. Sofrayı hazırlarken de beraber hazırlayalım diye size açtım. Saatimiz şu anda 5:23 falan. Yani yaklaşık 1 saat 20 dakika falan var. Hatta 1 saat 20 dakika. 1,5 saatimiz var diyebilirim. 1,5 saatimiz var. Gelen giden yok. Atakan 5.30'da çıkıyor. O 6'ya doğru gelir. Bir 20-25 dakikaya gelir diye düşünüyorum. Adem de ne zaman gelir hiç bilmiyorum. Çünkü hiç konuşmadık. Şuradan bir su doldurayım. Bunun başını beklemekten nefret ediyorum. Öncelikle masamızın üzerini bir boşaltalım. Güzel bir sileyim. Günde 10 öğün belki burayı siliyorum. <laughs> Şöyle. Şöyle akşam güzel olur. Ufak bir telefon görüşmesi yaptım. Benim telefon görüşmelerim bitmiyor. <laughs> Adem aradı, o gelecekse bir şey lazım mı falan diye soruyor. Ondan önce de Atakan'la konuştum. Daha sonra soframı hazırladım şimdi gördüğünüz gibi. Mezeleri en son koyacağım. Dolapta biraz daha dursun diye. Şimdi pilav yapacağım. Pilavım hazır dursun. Biraz daha bekliyorum ısıtma olmasın diye. Çünkü 7'ye doğru okunuyor. 6 gibi falan yapsam ideal benim için. Fırında bir böreklerim var. Onlar kızaracaklar, ısınacaklar. Yani salatam yağlanacak. Şu anda yapacaklarım bu kadar. Şöyle İskender'in sosunu ayarladım. Altını kısayım. Salça koydum bir yemek kaşığından fazla. Sıcak suyla açtım onu kavurduktan sonra. Bir de bir ne deniyor? Bir küp şeker koydum. Bunu annem söylemişti. Biraz daha tatlımsı, ekşi olmamasının sebebi oluyor. Daha tatlımsı oluyor. O yüzden öyle hazırladım. Biraz tuz attım. İnşallah tadı düzgündür. Salatamı da şöyle yapmıştım. Koydum. Şurada da tereyağı var. Bu da üzerine gelecek. Buna biraz daha ekleme yapabilirim. Hello. <laughs> İnsan bir el sallar. <laughs> Bu taraftan geliyor, şu taraftan gelmiyor. Neyse, biz de bizim arabacığımız. Şu kedi bizim arabanın üstünde yatıyor. Neyse, şehriyelerim yok.
Şundan işte, şundan. Ha. Şimdi şurada pilavım pişerken soslarımı falan da şuraya koydum. Şurada da hemen tırnak pidesini doğrayacağım. Kurumaması adına şöyle dur. Şöyle ki Rus salatalarımı şöyle hazırlamıştım. Koydum. Şuna şimdi salata koyacağım. 24 dakika falan var. Yavaştan şöyle çıkarayım dedim. Burada da çorbamı ısıtıyorum. Onu koydum. Şunu da bir tık biraz ısınsın. Devam edeyim. Pilavım da bu arada pişti. Çok güzel oldu. Parmağımla şey de koydum. Lahana dolmamı.
Benim şimdi karnım acıkacak ya.
Zaten acıktı oğlum, 12 dakika var şurada.
Ha? 12 dakika mı kaldı?
He.
Oha, o kadar az mı lan?
Ama 13 dakika var işte.
Sen o kadar geç geldin ki.
İyiymiş oğlum. Kanka ben Zonguldak'a geldim, direkt çıktım. Dur bakalım Bahar'cığım.
Daha dur daha dur daha eksikler var.
Masasına.
Daha dur daha dur.
Olsun.
Şey diyor ki Adem diyor ki tatlı alayım mı?
ATM.
Sen benim dün story'mi görmedin herhalde.
Ha.
Oğlum bir tatlı yapmış.
Bırak şimdi.
Ben sana oğlum tatlı parasını alırım ben senden, sıkıntı yok.
Bırak şimdi.
Tabii canım. Sen almış gibi olursun işte.
Tabii ya. Ticarete döktü işi bu iş.
Tabii tabii canım ha. Bedava yemek nerede bu olmuş bu saatten sonra?
Kaç dakika var gençler?
10 dakika falan var.
40 geçiyor. 39.
Tamam 10 dakika var.
54 geçe yalnız.
Nasıl 54 geçiyor ya?
Evet.
40, 14 dakika var. Hani 12 dakika var. Lan ileri mi gidiyor?
Oğlum 50 51 geçiyordu işte.
Yok artık ileri gidiyoruz, geri gelmiyoruz.
Bırak ya. Yalan söylüyorsun. 15 dakika var kanka. Atakan sen erken açacaksın herhalde kanka. He?
Sen ne yapacaksın? Ben bundan istiyorum ama bunun telefona takılanı var.
Ben böyle... Tamam, bu da telefon takılıyor işte. Ortasındaki telefon.
Hayır öyle değil. O kocaman şu kadar bir şey.
Neyle? Ne o?
O ben telefona takılan şöyle takıyorsun şuraya şu kadar bir şey. Ama çok ışık.
Işıksız mı?
Işık sadece ışık.
E, tamam, bu da ışık işte.
600 lira. Benim istediğim 650 lira.
Kanka bu da ışık ama sadece. Bir de bak beyaz yanıyor.
Hayır.
Bak beyaz gün ışığı, renkli renkleri de var.
Tamam ama bunu elinde taşıyamazsın. Telefondan çok büyük. Benim istediğim küçük portatif ama güzel ışıtan bir şey.
Aa, bu seninkisi gibi işte ayaklı.
O çok büyük işte.
Olsun ya, evde durur.
Anda suyu kesin, Allah Ekber dediğim anda yiyin için demiş.
Oğlum.
Çocuk bunları nereden öğreniyor?
Bu çocuk işine geldiği gibi davranıyor bence.
Çok.
Aslında öyle değil.
Ha?
Siyahla beyazı gözün ayırt edene kadar yiyip içebilirsiniz demiş. Hani nerede ayırt edeceğini sor.
O ne demek ya? Oğlum sen nece konuşuyorsun lan? Seni anlamak için bir tane daha adam lazım.
<laughs> O benim. Tercüme edeceğim birazdan.
Ay. Sabahtan beri duruyorsun.
Şeyini de hazırlamış.
Şimdi duramıyor mu?
Kardeşim işim var.
<laughs> Hurmasını da hazırlamış.
Allah Allah.
Ya hoca öldüyse?
Şey yap, ağzında bekletseydi durmayı. <laughs> Allahu
Hocam
Abi
Ekber dedi yutardı.
ağzımda <laughs>
hoca, ya hoca öldüyse? Abi 54 geçiyor.
Allah ya.
Bak bir dakika daha geçiyor bak.
beklesem sorun olur.
Bak.
Aha.
Hı, bak.
Hadi bismillah.
Aha. Ezan okundu diyor, açabilirsin diyor. Arkadan mesaj. Aha top patladı lan.
Patladı.
Top da varmış burada. Kilim de geçen sene vardı, bu sene hiç duymadım.
Devrek dinli imanlı bir yer.
Bizim kilimdeki fakirleşti galiba.
Yedin hemen değil mi? Çekecektim. Neyse.
Ben de
O yemiş. Ben kendi tabağımı çekeyim. Biz yemeğimizi yedik. Vallahi doyduk. Çok şükür her şey çok güzel olmuştu. Mutfağımı da misledim. Makinemi çalıştırdım, o yıkasın. Bulaşıkları da yıkadım. Şurada birazcık benim yediğim Rus salatası kaldı. O da dursun. Şunları da güzelce bir sildim. Her yeri temizledim. Şu yemekler arttı. Onlar dolaba. Burası da bitti. Çayı da demledik şükür. Biraz dinlenelim. Daha sonra tatlımızı yeriz. Biraz sohbet, muhabbet. Ufak tatlı şeyimi de gösteririm sizlere. Bugün böyle güzel bir şekilde iftarımızı açtık çok şükür. Misafir falan olunca da güzel, bereketli geçiyor.
Al oğlum al.
Çok güzel servis yapıyorsun kanka.
Hı.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hamarat kızım benim. <laughs> Bana tepsi versen olur mu?
Olur.
Mutlu olurum. Ver.
Mutlu olacaksan al.
Ben dizimde yerim. Ben de sizi çekeceğim.
Hmm.
İlk tadımlar. Sen yedin gerçi.
Alıyorum.
Ben yedim canım.
O ne öyle? <laughs> Komple ye.
<laughs> Komple mi?
Yani altı ile birlikte. Evet.
Hmm.
Güzel.
Mikro.
Güzel.
Miko, Miko.
<laughs> Tamam, kapatınca doğruyu söyleyecek. <laughs>
Yok lan, çok güzel.
Ben de beğenmiştim. Sen?
Ben yemişim.
Dinleyince daha güzel olmuş değil mi?
Evet.
Harika. Günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Saat şu anda 12'yi geçmiştir. Bu şeyi, makineyi falan yıkamıştı. Onu falan yerleştirdik. Ondan sonra şimdi yüzümü falan yıkadım. Dişimi fırçaladım. Şöyle günlük bir rutin bakımımı yapıp yatacağım. Yoruldum. Yarın tekrar misafirlerim var çünkü. Size çekmediğim bir meyve yedik. Ardından bir Türk kahvesi yaptım. Türk kahvesi içtik. Bolca sohbet muhabbet ettik. Günümüzü güzelce kapattık. Bu arada tatlı çok güzel olmuştu. Gerçekten çok hafifti. Ben bile tatlı yerim ama hani 3-4 çataldan sonra bayar beni. Çok fazla yiyemem. Ona rağmen mükemmeldi. Deneyin. Hafif oluyor. Oruçta güzel gidiyor. Benim kaşlarım biraz dökülüyor. O yüzden şu Bioxy'nin şu şeyini aldım. Şuraya bastığınızda ucuna yağ geliyor. Özellikle böyle dökülmemesi için çok güzel bir şey bu. Ben sevdim. İnşallah iyi gelir diye düşünüyorum. Özellikle şuralarımda bir boşluk var.
Bu ara yeni denediğim bir şey var. Clinique'in şu serisini deniyorum. Bu güzel bir nemlendirici bence. Göz kremi de güzel. Bu da 24 saat etkili bir nem maskesi gibi bir şey böyle. Sürüp gece yatıyorsunuz. Ben böyle her gece bunu kullanmıyorum. Dün gece kullandığım için bu gece kullanmayacağım. Sadece nemlendiricisini kullanacağım. Bu arada yemekler çok güzeldi. Şükür güzelce geçti. Sohbet, muhabbet bize de iyi oldu. Uygulayacağım başka bir şey yok. Tamamdır. Şöyle kremimi süreyim. Şöyle. Ellerim biraz kötü. Yani deterjanlardan olduğunu düşünüyorum. Şöyle biraz daha metan süreceğim. Yumuşatıyor. Az bir miktar hametan kullandım. Bu odanın ışığı biraz bir tane ampul olduğu için karanlık gibi oluyor. Sevmiyorum pek fazla. Ama size kapanışı burada çekeceğim. Bugün artık bitiriyorum. Şükür. Saat 12.30'a geliyor. Her şeyi bitirdim. Mutfağımı da temizledik. Atakan'la birlikte bulaşıkları kaldırdık. Bitti. Şimdi yatıp dinleneceğim. Sabah sahura kalkarım. Daha sonra büyük bir ihtimalle 10-11'e kadar uyurum. Sonra kalkınca da bugünün mezelerini tekrar yapacağım. Tatlım zaten var. Çorba yapacağım. Ekstra bir ana yemek, o tür şeyleri yapacağım. Yarın çeker miyim çekmez miyim bilmiyorum. Güne göre bakacağım. Eğer ki genellikle aynı içerikler olacaksa yarın çekmeyi düşünmüyorum. Aslında fikrim vardı çekeyim diye ama aynı içerik olsun istemiyorum. Yarın bir duruma göre bakacağım artık. Bir de yoğunluğuna göre değişir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Şuradan da gözüküyorsunuz. Hoşça kalın.